Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuza Trabzonspor Beşiktaş maçıyla beraberiz. E, Trabzonspor'da Şenol Hoca e, ilk maçına çıktı. E, taraftarına bir galibiyet armağan etmek istiyordu. E, Visca'nın gördüğü kırmızı kart yüzünden bütün planları alt üst oldu desek yeridir. Hemen akabininde e, Bardi'nin yaptığı ortaya Okay'ın kafa vuruşuyla bir sıfır öne geçtikten sonra Trabzonspor e, birden geriye çekildi. Herkes işte bunu on kişi oynamaya bağlıyor ama daha maçın on birinci on ikinci dakikası, daha doğrusu o, o, o civarlarda e, bir geriye çekilmenin bir anlamı yoktu. Aslında Trabzonspor biraz daha bekleyerek oynamayı tercih etti. Yani arkada bulacağı geniş alanlarda kontralar yakalarım diye düşündü. E, Beşiktaş da o arada e, topla oynamayı bilen oyunculardan kurulu. Pas oyununu yapabilen oyuncular e, topla oynayınca, pas yapmaya başlayınca Trabzonspor'un üzerine dalga dalga gelmeye başladılar. E, bu arada çeşitli pozisyonlara girmeye başladılar. İşte Rafa Silva'nın bir karşı karşıya kaçırdığı, e, akabininde bir daha Rafa Silva'nın e, Uğurcan'ın kurtardığı, ama bu taraftan sağ kanattan Svensson'un getirdiği toplardan gol geliyorum diyordu. Üçüncü hamlede de ise Gedson attı golü. Yani burada aslında Şenol Hoca gibi kurt hocaların hani orada durumu fark edip oraya bir hemen önlem alması, ya işte ön liberolardan ya Mendy'yi ya Okay'ı o tarafa biraz daha kaydırması, yani Eren Elmalı'yı yalnız bırakmaması, işte Denswil'i de bir parça o tarafa çekerek, ama bunu işte maç içerisindeki uyarılarla hemen yapmalı. Yani basketboldaki gibi düşünmeliyiz aslında futbolu artık. Çünkü orada oyuncu artık o kanadı zorlayacak ya da o kanattan gol atmayı planlayan takımlar e, oradan zorlamaya başlayınca oradan bir gol çıkarıyorlar. E şimdi dolayısıyla oradan gol gelince skor bir bire evrildi. E, ikinci yarıda e, işte Şenol Hoca bir takım değişiklikler yaptı. İşte kanatları değiştirdi. E, oradan da hani bir kontra yakalarım diye düşündü ama e, maç içerisinde e, Trabzonspor hiç öne doğru gitmedi. E, gitmemesinin de nedeni işte on kişi kaldığı için olabilir. Özellikle maçın altmışıncı dakikasından sonrasından bahsedeyim. O, e, bu arada Beşiktaş yine dalga dalga topla oynayarak gelmeye başladı. E, Trabzonspor da kendi kalesinin önüne kümelendiği için Beşiktaş'ı şut ve ortaya zorladı desek yeridir. Çünkü iyi kapandığı noktalar oldu Trabzonspor'un. E, Beşiktaş'a da yani pozisyona girdi. Şimdi Beşiktaş gibi e, yıldız oyuncuları olan bir takımın pozisyona girmemesi zaten düşünülemezdi.
E, Trabzonspor'da e, Beşiktaş'a orta açtırdı. Şimdi bakalım istatistiklere neler olmuş neler. Şimdi Beşiktaş ne yapmış? Tam otuz altı tane orta yapmış. Bunun on tanesine dokunabilmişler. on üç tane de korneri var Beşiktaş'ın. yirmi iki tane şut çekmiş Beşiktaş. yedi tanesi kaleyi bulmuş. E, Trabzonspor ise beş şut çekmiş. Bir tanesi kaleyi bulmuş. on iki orta yapmış. iki tanesine dokunabilmiş. Biri gol oldu zaten. Bir tane de korneri var Trabzonspor'un. Yani bu şunu gösteriyor. E, Trabzonspor arka alanı iyi kapattığı için Beşiktaş halbuki pas oyununa devam etse belki oralardan e, pozisyonlar yine yakalayabilirdi ama e, biraz bizim e, oyuncularımızın kolaycılığı var. Hemen orta açalım. Yani bir de teknik direktörler hep orta açmayı büyük, büyük mucizevi bir işler diye gösteriyor. E, Masuaku özellikle yerli yersiz ortalar yaptı e, Beşiktaş açısından. Yerli yersiz şutlar çekti. E, dolayısıyla pas vermeyi düşünmüyorlar. İşte bu oyunculara bunları anlatmak lazım ki bu oyuncuların değeri artsın. Ama e, biz bunları hep görmezden geliyoruz. Adam on tane orta yapıyor. Bir tanesi gol olursa o dokuz tane yaptığı olumsuzluğu kimse görmüyor. Ya da yerli yersiz şutlar çekiyorlar. Yani bunların yerine halbuki pas oyununu yapsa Beşiktaş attığı goldeki gibi ya da onun öncesindeki gibi pas oyunu yapsa belki daha net pozisyonlar yakalayabilecekti. Ama yapam yapmadı, yapamadı. Oyun planı neydi bilmiyorum artık. Hani oradaki hocanın taktiği neydi bilmiyorum. E gelelim Trabzonspor'a. E Trabzonspor e, Abdullah Avcı'dan kalan miras oyununa devam etti aslında. Hani Şenol Hoca'nın dokunuşları falan filan diyorlar da. E yine Trabzonspor aynı Abdullah Avcı'nın çıkardığı on birle benzer bir on birle çıktı. Yani orada aynı e, oyuncular vardı. Bir tek e, forvet farklıydı. Onun haricinde e, kadro aynıydı. E, şimdi böyle olunca da aynı oyunu oynadı Trabzonspor. E, e, öyle o, o oyunla beraber Abdullah Avcı'dan hani miras kalan oyunla e, rakibine pozisyon vermedi. Ama Uğurcan yine e, kalesinde devleşti. Muazzam kurtarışlar yaptı. E, Abdullah Hoca zamanında da böyleydi. Çünkü Trabzonspor pozisyon veriyordu ve Uğurcan kalesinde devleşerek pozisyonları bir şekilde bertaraf ediyordu. E, hatta UEFA Avrupa Ligi öneleme maçları, konferans maçında, e, lig maçında, bazı maçlarda e, Uğurcan e, hakikaten müthiş kurtarışlara imza atıyordu. Çok formda başladı Uğurcan. Maşallah diyelim. Ama hani Şenol Hoca'nın daha henüz e, takımın başına yeni geçmesinden kaynaklı hani kendi oyun sistemi dediğimiz bir durum var. Hocaların kendi sistemleri. Bakalım onun sistemini de görelim. Hani Abdullah Avcı'nın oyunundan farklı olarak neler vaat edecek? İşte Beşiktaş e, teknik direktörüyken Beşiktaş'ta yaptıklarının benzerlerini Trabzonspor'da uygulayabilecek mi? İşte oyuncular onu istediğini verebilecek mi? Bunu da zaman gösterecek. Yani bu maçla ilgili e, şunu söylemek lazım. İşte Immobile'yi Trabzonspor'dan Savic iyi kilitledi. E, Rafa Silva belli dönemlerde oyunun içerisinde göründü, belli dönemlerde kayboldu. E, bu da Trabzonspor adına e, yapılmış doğru savunma hamleleriydi. Onun haricinde de e, maç e, temposu zaman zaman çok düştüğü, e, işte birbiri aslında Trabzonspor'a yaradı, Beşiktaş'a yaramadığı bir ortamda işte maç böyle ortada e, şekilde bitti desek yeridir yani. E, maçla ilgili anlatacaklarım bu kadar. E, kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza önermeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi seyirler, hoşça kalın.